H B Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Nasıl gidiyor? Bizim güzel gidiyor. Evde oturuyoruz, çiziyoruz bol bol. Her hafta aynı şeyler. Artık bunları söylemeyeceğim. Bugün sevgili kapıcımız Vezir abi çimleri biçtiği için bol gürültülü bir e, gün geçireceğiz. Umarım çizim yaparken bu gürültü gelmez. Bilmiyorum şu anda geliyor mu? Eğer geliyorsa yapacak bir şey yok. Bir süre bekledim, baktım bitirmiyor. O yüzden başlattım. Bugün birazcık karantinada olmanın etkisiyle herhalde böyle adada yalnız bir şato gibi bir şey çizeceğim. Bir taşın üstünde. Kendimi oradaymış gibi hissediyorum çünkü hiçbir şey yapamıyoruz. Sürekli evdeyiz, içim sıkıldı ama sabredeceğiz, yapacak bir şey yok. Hasta olmaktan, sağlığımızı kaybetmekten daha önemli değil evde oturmak. O yüzden size de tavsiyem evde oturmaya devam etmelisiniz. Çizim yapıp bana gönderebilirsiniz. Bu süreçte çok fazla çizim geliyor sizden. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyorum. Yorum yapmaya çalışıyorum. Herkese yazmaya çalışıyorum. Yazamadıklarım kusura bakmasın. Sırayla herkese cevap vereceğim. Mesajlarınız için teşekkür ederim. Evet, çizime geçebiliriz. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Her zaman gibi önce malzemelerimiz A dört kağıdımız, uçlu kalemimiz, hamur silgimiz, artline kalemlerimiz sıfır sıfır beş, sıfır bir, sıfır nokta altı. Bunları kenara alıyorum. Bir de cetvelim var. Bunları kenara alıyorum. Ufuk çizgimi çekerek başlıyorum. Bugün biraz aşağıdan baktığım bir perspektif kullanacağım. O yüzden ufuk çizgim çok aşağıda olacak. Şöyle aşağıya doğru alalım. Evet, şimdi her zamanki gibi önce kağıda yerleşimimi yapacağım. Şurada adamızın başladığı yer olsun. Geometrik şekiller kullanıyorum. Biliyorsunuz artık bunu. Bittiği yerde şurası olsun. Çok yukarıya almayalım. Birazcık kağıtta serbest gözüksün çizdiğimiz şey. Şu kısımda bir kare oluşturmam yeterli. Birazcık dikdörtgen gibi olabilir. Tam eşit kare olmak zorunda değil. Evimin kaplayacağı alan, yani şato diyelim biz buna. Şatomuzun kaplayacağı alan burası olacak. Alt kısmında taşı olacak, adası artık ne diyebilirsek buna. Şöyle. Arka kısımda da bir dağ görelim. Resimde gördüğünüz gibi. Bu arada ufuk çizgisini anlayamamış olanlar için bu görselde tam net bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi deniz seviyem şu. Ufuk çizgisi de bu yani. Bu kadar basit. Şuraya denk gelen yeri silelim. Şimdi şu detay kısmını birazcık yapalım. Ya da aşağıdan başlayalım. Şurada bir kapımız olacak. Ufuk çizgimin birazcık üzerinde. Şöyle. Belirliyorum hemen yerini. Dikdörtgenle belirtiyorum. Buradan denize bir merdiven var.
Şurada bir kayığımız var. Yine geometrik şekiller kullanarak çiziyorum bunu. Basit formlar kullanıyorum. Hemen hemen şunun burayla birleştiği yerde, yani arkada denk gelen yeriyle yana kaydırdığımızda şuradaki o yuvarlak silindir şeklinde olan kısma denk geliyor. Bunu belirliyorum. Tekrar yüksekliğine bakıyorum. Yüksekliği de hemen hemen şuralara, şu seviyelerde. Bunu da belirliyorum. Dikdörtgen çizgimi çekiyorum. Sonra şu iç kısımda yukarıya doğru şöyle bir üçgenlik var, görüyorsunuz. Önce şunu yapalım. Buradaki parçayı tam ortadan böldüğüm zaman, yani bunu ikiye böldüğüm zaman, yani tam orta noktası iki yüzeyi oluşturuyor. Burası ön tarafı olacak. Burası sol tarafı diyebiliriz. Yine bunun orta noktasını buluyorum çatımın nerede olduğunu belirleyebilmek için. Çapraz çizgi atıp orta noktasını belirlemeyi biliyorsunuz. Tam onun orta noktasını bulduktan sonra üçgen çatımı yapıyorum. Şu fazlalık çizgileri silebilirim şimdi. Burada birazcık detaylar var. Onları yapmamız lazım önce. Bir tık bu tarafa kayıp yukarıya çıkıyor. Kaç tane var önce onu sayalım. Yukarıdan başlayalım buraya. Kaç tane var? iki, üç, dört. dört tane var. Şöyle bir, iki, üç, dört. Olmadı. Birazcık daha büyük bölüyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört. dört. Evet. Şurada şöyle bir parça var. Azıcık bu tarafa gidiyor. Tekrar yukarıya. Azıcık böyle gidiyor. Tekrar yukarıya. Azıcık böyle gidiyor. Tekrar yukarıya. Bu şekilde belirleyebiliriz bunu. Aynı şeyi bu tarafa da yapacağım. Zaten yerleri belli artık. Aşağıya doğru çekiyorum sadece. Tam şuraya denk gelen şöyle yuvarlak bir pencere var. Onu belirliyorum. Şunların birazcık aşağısında şöyle pencerelerim var. O pencereleri belirleyeceğim. Şu kadar bir alan kaplıyorlar. Şurası. Yerini belirledikten sonra şu alt kısma da pencerelerimi ekleyeceğim. Hemen bakıyorum çizdiğim şeye. Şöyle hafif bir açıları, açıları var. Çok belli belirsiz. Sanki tek noktalıymış gibi ama değil. Azıcık eğimli. Hafif bir açıyla belirliyorum.
Aynı şeyi buna da yapıyorum. Pencerelerimin yerlerini belirtiyorum sadece. Daha çizmeyeceğim. Detay vermeyeceğim yani. Bunu da yaptıktan sonra az önce çizdiğimiz silindiri biraz yukarıya yapmışız. Bu ortaya çıkmış oldu. Buraya bir çizgi daha atıyorum. Şu seviyede bir kalınlığı olacak. Gözüme kalın gelmişti zaten. Boyutu bu olacak. Burada sonra detaylarını ekleyeceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra tam şuna denk geliyor. Hatta daha da ince. Şöyle. Şu fazlalıkları silelim tekrar. Bunu da yaptıktan sonra şuraya bir pencerem daha var, görüyorsunuz. Onu ekliyorum hemen. Şunun ortasına denk geliyor. Bunun da yanına denk geliyor. Şurada şöyle yarım daire bir penceremiz var. Onu da yaptıktan sonra şu köşemi birleştiriyorum artık. Biraz daha yukarıya alabilirim. Biraz uzun geldi gözüme. Şöyle alsak yeterli. Bunun da boyunu birazcık kısacağım. Bu da uzun oldu çünkü. Bunu da buraya alsam yeterli olur. Gördüğünüz gibi oynuyorum. Çok şey yapmıyorum yani. Net, sabit kalmıyorum. Ölçüler birazcık değişebilir. E şimdi geldik yan tarafa. Yan tarafta ne yapıyorum? Önce ön tarafa bakan yüzeyi çizelim. Şunun tepesinden şöyle bir şey çıkıyor. Bunun burasına denk geliyor. Yine aynı perspektife sahip. Azıcık geriye doğru gidiyor. Şu köşenin birazcık dışına denk geliyor. Bu tarafa doğru perspektif daha çok hissediliyor. O yüzden daha eğimli. Ama yine kağıdımın içinde değil kaçış noktalarım. Kağıdımın dışında. Bunu yaptıktan sonra şurada şu açıda çatım var. Onu belirliyorum. Ve yan taraftan hemen bakıyorum bunun neresine denk geliyor diye. Şuraya falan denk geliyor. Yani uzunluğunu doğru çizmişim. Yine aynı şekilde bunu da böyle yapıyorum. Perspektife gönderiyorum yani. Burada bir nokta bulmuş oldum. Belki yine genişletebiliriz. Onu ayarlayacağım, bakacağım. Şu açıda yukarıya doğru çektiğim zaman bu çizgiyi de buradaki çatım ortaya çıkmış oluyor. Bunu da aşağıya doğru alıyorum. Burası zaten çiziliydi. Şimdi buradaki alanımızı da yaratmış olduk. Şimdi sıra geldi şuraya. Ya da önce şurayı yapalım. Burada yine çatım aynı şurada olduğu gibi kaç basamaklı? bir, iki, üç, dört basamaklı. Birincisi zaten buradaydı. Birazcık daha çıkaralım. bir, iki, üç, dört. Tamam.
Bu yine perspektife gidiyor. Hepsini aynı şekilde perspektife göndereceğim. Yanlarını da görmemiz lazım çünkü. Aynı şeyi bu tarafa da yapacağız. Bu çizgileri gönderelim şöyle kabaca. Bunların da çok azıcık yanları gözüküyor. Çatı birazcık daha şöyle. Çünkü bunun kalınlığı da geldi. Şimdi şu kısma şuradaki parçayı çizelim. Genişliğini göz kararı belirledim. Bunları ölçü alarak yaparsanız birebir aynı şekilde çıkartabilirsiniz. Ben göz kararı yaptığım için ölçü birazcık şaşıyor tabii. Yine geometrik parçalar kullanıyorum. Aynı şekilde burası da perspektife gidiyor. Ve şunu şöyle birleştirdiğimde buradaki çatıyı çıkartmış oluyoruz. Şimdi kabaca çıktı burası. Sıra geldi şu üstteki minare gibi şeyi yapalım. Evet, bunu da yaptıktan sonra şuradaki pencereleri yapacağım. Buradaki pencerelerden devam ediyor ve perspektife doğru gidiyor. Geriye doğru daralıyordu ya. Bunları da azıcık şöyle geriye doğru daralttığım zaman zaten çıkmış olacak. Şurada şöyle çok küçük pencereler var. Yani dar pencereler. Birkaç tane. Şurada biraz ilginçleşiyor. Azıcık deforme olmuş herhalde. Şu şekilde bir çizgi var. Burada da pencereler devam ediyor. Şu üst kısımda da yine pencereler var. Onları da yapalım. En son şu alt kısma geldi sıra. Şurayı da yapalım. Daha farklı pencere tipi var burada. Onları belirliyorum. Yerlerine, üstlerine de şöyle oval görmüş olduğunuz gibi resimde ona benzer yapıyorum. Şimdi burası hemen hemen çıktı. Şimdi sıra geldi şu alt kısma. Şu kısmı yapalım. Sonra da arkadaki ağaçları falan belli ederiz. Burayı çizmiştik. Buradan şöyle geliyordu. Şurada şöyle bir yapı var. Burada bir ağaç. Aşağıya inip şuradan şöyle devam ediyor. Kapının üzerine geldiğinde azıcık bu tarafa doğru yamulup aşağıya inip tekrar şöyle ilginç bir yapısı var. Şuradan bir ağaç çıkıyor. Şuradan birkaç tane şöyle dal sarkıyor. Şu kısmı da yapalım. Sonra artline'e geçebiliriz. Şu arka kısım tamamen simsiyah gözüküyor. Görüyorsunuz zaten. Onları o şekilde yapacağız.
Burada merdivenin vuran gölgesi var ve şurada komple bu şeyin gölgesi var. Şu şekilde vuran. Burada şöyle kaya parçaları var. Onları belirleyip geri kalanı ağaç şeklinde yapacağız. Bakalım. En son arkaya bir bulut ekleyelim yine. Şöyle. Burada bulut yok ama ben bulut yapmayı seviyorum. Evet. Şimdi artline'larımı alabilirim. Alıyorum tekrar. Neydi? sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı. Artline bölümünü hızlandırıyorum. Kabaca çizmiş olduk. Artline'ı hızlıca yapacağım. İzleyebilirsiniz. İsterseniz yavaşlatabilirsiniz. Hızlanıyorum. Evet arkadaşlar. Artline'larla da işimizi bitirdik. Ufak tefek böyle açık koyu dengesiyle oynayabilirsiniz. Bazı yerler biraz daha koyu, bazı yerler biraz daha açık olabilir. Almak istediğiniz etkiye göre değişir. Evet. Hamur silgiyle güzelce temizliyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Kapanış konuşmasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Çizimimizi bitirdik. Dediğim gibi karantinada olduğum olmamın etkisiyle çizdiğim bir şeydi diye düşünüyorum. Güzel bir çizim oldu. Vezir abi sustu. Herhalde bitirdi çimleri biçmeyi. Teşekkür ederiz. Söyleyeceğim bir şey yok. Siz de çizdiklerinizi bana gönderebilirsiniz. Yine başladım. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.